Sayın Öğüt.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Son dönemde eğitim camiasında yaşanan bazı gelişmeleri getirilmek istenen sistemin birer parçası olarak görüyor ve son derece tedirgin edici olduğunu düşünüyorum. Dert artı dert artı dert sisteminin sakıncalarını sayısız kez dile getirdik. Sistemin aksaklıkları gerek halk evlerinin gerekse sendikaların aylık raporlarında bir bir ortaya çıkıyor. Kaldı ki A K P Muğla Milletvekili Ali Boğa'nın söylediği bütün okulları İmam Hatip okulu yapma şansını elde etmiş durumdayız açıklamaları yapılmak isteneni açıkça ortaya koydu. Şimdi ise sistemin bir başka ayağı olan eğitimcilerin üzerinde planlı bir çalışma yürütülüyor. Antalya'da aile pikniğinde içki içtikleri gerekçesiyle haklarında inceleme başlatılan öğretmenlerin ardından İstanbul Ataşehir'deki bir lisede felsefe öğretmeni hakkında öğrencilere tevhid, tevhid inancına aykırı bilgiler vermek ve onların kafasını bulandırmak suçlamasıyla inceleme başlatılması son derece vahim ve tehlikelidir. Yine küçücük kız çocuklarımızın kısa kollu gömleğinden, taytından rahatsız olmak aynı karanlık zihniyetin tezahürüdür. Tezahürüdür. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Öğüt. Sayın